Oyuncu Keçiler kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere G T A beşin online modlarında, online haritalarını oynamayı göstereceğiz. Bu e, görüyorsunuzdur bloggerların oynadığı haritaları, işte e, üç kişi beş kişi toplanıp belirli başlı haritalar oynuyorlar. E, bunları nasıl yaptıklarını, nasıl oynadıklarını kısaca göstereceğim. İşlem zaten çok basit, o yüzden hızlı bir şekilde anlatımını yapacağım. E, hemen rockstar games nokta com, evet böyle girdiğiniz gibi hemen burada e, site açıldığında Social Club'a tıklıyorsunuz. Burada site ilk açıldığında Games'e gelin. Ee, burada aldığınız oyunlar sergilenecek. Ee, ben G T A beşi aldığım için sadece burada gördüğünüz gibi OK ile o gözüküyor. Nick'im de MacGyver T R, bu arada ekleyebilirsiniz. Online'da oyun beraber oynayabiliriz arkadaşlar. Ee, buraya girdiğinizde G T A Online'a tıklıyorsunuz. Daha sonra işte buradan Playlist'e tıklayın. Alt kısımdaki playlist ee, ve işte burada çeşitli haritalar karşınıza çıkacak. İşte bu R yazanlar Rockstar'ın yaptığı kendi haritalar arkadaşlar. Ee, birçok harita var burada. İşte burada haritayı işte arkadaşlarınızın oynadığı ve işte Rockstar'ın olduğu diye filtrelendirme yapabiliyorsunuz. İşte bugün en etkin olanlar, yedi gün içerisinde, bir ay içerisinde popüler olanları hepsini burada filtreleme yapabiliyorsunuz. Belli başlı aradığınız bir harita varsa buraya da bunu yazabiliyorsunuz ve search yapıp e, istediğiniz haritaya erişebiliyorsunuz. Biz şimdi birkaç tane deneme olarak harita ekleyelim. E, ondan sonra bunların e, oyun içerisinde nasıl oynanacağını da göstereceğiz arkadaşlar. Mesela belirli bir haritaya tıkladım. Mesela bu şekilde bir haritaymış. Buna e, Add to Game diyorsunuz ve işte yeter online bilmem ne full yüklendi. Hadi oynayın falan gibilerinden bir uyarı geliyor. Bu kadar. E, bu sitede yapacağınız işlem bu kadar. Bundan sonraki oyun içerisinde yapılacak işlemler. Şimdi hadi hep beraber oraya geçelim. Şimdi arkadaşlar G T A beş oyununu açtık. E, online moduna girdik. İşte online modunda oluşturduğunuz karakteriniz karşınıza çıktı. Ondan sonra E S C'ye basıyorsunuz. Online'a tıklayın. Playlist'e çift tıklıyorsunuz. Buna dikkat. E, çift tıkladıktan sonra Create deyin. E, şimdi buradan kendi eklediğiniz playlistleri e, seçiyorsunuz. İşte ben birkaç tane öylesine seçiyorum.
üç tane seçtim mesela. Çıktım. İşte buradan oyun türlerine göre istediğiniz playlistleri seçebiliyorsunuz. Bir tane de bundan ekledim. Sonra en altta Save Playlist diyorsunuz. Buna da Enter'layıp playlistinize bir ad verelim. G T A beş iki bin on altı diyoruz. Tamamdır. Playlistiniz oluştu. Tamamdır. Şimdi hemen bir playlistimize göz atalım. Pardon, yanlışlıkla çıktık hemen. Hemen playlistlerimize bakıyoruz. Ha, pardon, My Playlist diyoruz. Şaşırdım ben de. Daha sonra işte burada iki tane oluşturduğum harita var. Tıklıyorum yeni girdiğimi. Yeni oluşturduğuma daha doğrusu. Select diyelim. Bilmem ne falan filan. İşleminiz bu kadar arkadaşlar. E, yaptığınız playlist'e göre haritalar açılıyor ve arkadaşlarınızla oyun oynamaya başlıyorsunuz. E, bu videomuzda bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.